Omuz, Omuz bölgesi mi? Evet. Ee, çok güzel de bir kokusu var bana buraya kadar geldi sevgili izleyiciler. Hani bu e, nerede faydalı bir şey var? Bir acayip kötü kokar diye bir e, öyle bir söylenti vardır. Ama işte orda öyle bir koku var ki harika mis kokular geliyor. Hani bu da artı bir avantaj yani o kötü kokulara da e, sabretmek zorunda kalmıyorsunuz. Omza da uyguladık. Başka hangi bölge? Herhangi bölge bir uygula de uygulayacak mısınız? Enseye de başla sen yapmaya. Deminden beri şunu söylüyorum. Yani biz bor dediğiniz zaman dünyadaki e, bor rezervlerinin %79'u Türkiye'de çıkıyor. Omuzda ve ense de. Omuz ama şimdi enseyi ama. de alırız. Mesela birçok e, insan ensesinde de, iyi kaslıymış ha, iyi de. Ha, kullanabilir. Bakın şimdi ensedeki bir ense tıraşını tüyleri şunu, bir ense tıraşını alıyoruz. Görelim. Hani böyle muhabbetler vardır ya. Evet. İşte omuzda, ensede herhangi bir tüy dahi kalmadı. Tüy dahi kalmadı. Bakın şuraya da bakın. Burası da da hiçbir şey kalmadı. Görüyorsunuz 179 lira değil. Şu andan itibaren şu dakikalar içerisinde 0 216 270, 0.777'den bizi düşüren tüm izleyicilerime kota koymadan, sınır koymadan sadece ve sadece 79 liraya gönderiyoruz. Bakın bu Meriç Erkan çılgınlığıdır. Fiyatı yarı fiyatının altına çekti.